Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz ve özellikle piyasanın beklediği haberler hakkında yine yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak şöyle marketteki genel duruma bakalım isterseniz. Bitcoin tarafında son yirmi dört saatte fiyatta sıfır nokta sıfır beşlik bir değer artışı görüyoruz. Onun dışında hacmine baktığımızda ise yüzde on beş seviyelerinde bir geri çekilme var ve yirmi dört nokta seksen dört milyar dolar seviyelerinde şu anda Bitcoin'in hacmi. Onun dışında e, genel markete baktığımızda market genelinde de yine ufak da olsa bir geri çekilme söz konusu hacim olarak e, yüzde on dört nokta yetmiş bir seviyelerinde geri çekilme görüyoruz ve yetmiş nokta seksen bir milyar dolar seviyelerinde genel market hacmi. Onun dışında market cap'te de sıfır nokta yirmi beşlik ufak diyebileceğimiz bir geri çekilme yine söz konusu. Korku açgözlülük endeksi elli iki puan seviyelerinde, altcoin sezonu grafiğimiz on altı puan seviyelerinde, yani hala Bitcoin seviyelerinde olduğumuzu gözlemleyebiliyoruz. Altcoin'ler geneline baktığımızda, e, biraz piyasa belli belirsiz hava içerisinde diyebiliriz. Yani yüzde iki düşüşler, yüzde sıfır yetmiş yedi düşüşler. Onun dışında biraz aşağılara indiğimizde yüzde bir artışlar görüyoruz. Yani biraz belirsiz bir hava hakim. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi de zaten Bitcoin tablosuna baktığımızda anlayabiliyoruz. Son bir gün içerisinde Bitcoin nasıl bir performans sergilemiş? Ortalama doksan beş bin dört yüzlere kadar yükseldikten sonra fiyat doksan üç bin sekiz yüzlere kadar düşmüş. Tekrardan yükselmiş. Yani bir dalgalı bir ilerleyiş görüyoruz Bitcoin'in fiyatında. Özellikle yedi günlük periyoda da baktığımızda aşağı yukarı aşağı yukarı şeklinde sürekli devam etmiş. Bu elbette yatırımcılar tarafını korkutuyor. Altcoin'ler bazında hacmin biraz daha düşmüş olma sebeplerinden bir tanesi bu. E, dominans şu anda yüksek seviyede ve piyasa daha çok Bitcoin odaklı devam ediyor diyebiliriz. Onun dışında e, piyasa adına bu e, belirsizlikten ne zaman kurtulacağız? Biraz bunlara dair de konuşalım isterseniz. İlk olarak bugün A B D tarafında e, hatta baktığımızda otuz bir dakika sonra ve on altı dakika sonra bazı veriler açıklanacak. A D P tarım dışı istihdam verisi ve gayri safi yurt içi hasıla çeyreklik, yani birinci çeyrek için veriler açıklanacak. A B D tarafında beklenti sıfır nokta iki seviyelerinde. Ee, burada beklenti seviyelerinde gelmesi her zaman için güzel olacaktır ama üzerinde açıklanması sanırım çok da kötü bir tablo olmaz. Ee, onun dışında çekirdek e, kişisel tüketim giderleri endeksi açıklanacak ve çekirdek kişisel e, tüketim giderlerinin yıllık bazda yine verilerini de alacağız. Aynı zamanda Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stokları açıklanacak. Bugün baktığımızda e, A D P tarım dışı istihdam ve gayri safi yurt içi, yurt içi hasıla bizim için önemli veriler ama özellikle bu hafta içerisinde yine bizi bekleyebilecek önemli bir gelişme var. O da e, Japonya tarafındaki faiz oranı kararı. Şimdi Perşembe günü yarın sabah saatlerinde açıklanacak bu. Beklenti sıfır nokta elli seviyelerinde sabit tutulması yönünde ama eğer burada bir faiz artırımına gidilirse market bundan olumsuz etkilenebilir. Tam aksine burada bir faiz indirimi görürsek bu sefer piyasalar bundan büyük oranda olumlu bir şekilde etkileyebilir. Ee, etkilenebilir ve gerçekten iyi bir ivmede yukarı doğru yakalayabiliriz. Onun dışında yarın yine e, A B D tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, üretim satın alma müdürleri endeksi P M I verileri açıklanacak ve yine aynı şekilde I S M imalat satın alma müdürleri endeksi açıklanacak. Cuma günü ortalama saatlik kazanç var, taş-, tarım dışı istihdam verileri var ve işsizlik oranı verileri gözüküyor. Şimdi bunlar elbette önemli veriler ama, e, Japonya tarafındaki faiz oranı dışında bu hafta çok büyük bir gelişme yok. Burada bizim için önemli konu önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta A B D tarafında çarşamba günü faiz oranı kararı açıklanacak. F O M C basın toplantısı olacak. Çarşamba günü bizim için gerçekten kritik bir gün olacak arkadaşlar. Beklenti şu anda faizin, e, sabit tutulması yönünde. Yani herhangi bir şekilde faizle oynanması beklenmiyor. Ne bir indirim ne bir arttırım. Zaten arttırım gündemde değil ama indirim en azından bu ay için biraz zor gibi gözüküyor. E, bu toplantı için zor gibi gözüküyor. Belki Haziran ayındaki toplantıda bir faiz indirimi bekleyebiliriz. Ama şu an için, e, Mayıs ayı toplantısında bir faiz indirimi beklentisi yok. E, burada bir faiz indirimi gelirse piyasalar bundan, e, nasıl etkilenecek bunu kestirmek de zor. Çünkü, e, piyasa beklentisi şu anda faizlerin stabil tutulması yönünde ve faiz indirimi aslında marketin olumlu etkilenebilecek bir durum. Ee, burada beklenmedik bir şekilde faiz indirimi gelmesi piyasaları nasıl etkiler bunu şu an için kestiremiyoruz ama elbette güzel bir gelişme olur. E, faiz indirimi şu anda marketin istediği bir şey ve, e, bir şekilde itici kuvvet istiyor şu anda Bitcoin'in fiyatı. Baktığımızda doksan beş bin seviyelerinde tıkandı ve o faiz indirimi geldiği senaryoda bence Bitcoin için ateşleyici bir unsur olabilir. Yine bu verileri de yakından takip edeceğiz. Bu hafta ve önümüzdeki hafta için gerçekten önemli veriler bizleri bekliyor. Özellikle yarın sabah, e, Japonya tarafındaki faiz kararı da yine büyük oranda etkili olacak. Eğer faizler stabil tutulursa burada çok büyük bir değişiklik beklemeye gerek yok ama, e, bir faiz indirimi veya bir faiz arttırımı gelirse piyasalar bundan etkilenecektir. Bu nedenle yakından takip etmekte fayda olacağını düşünüyorum. Şimdi, e, gelelim grafiklere. Grafiklerdeki son durumları da değerlendirelim isterseniz. Evet, grafiklere geçtiğimizde Bitcoin'in bir türlü doksan beş bin barajı üzerinde günlük kapanışlar, en azından güçlü kapanışlar yapamadığını görebiliyoruz. Burada doksan beş bin seviyeleri artık kritik bir seviye oldu ve bu seviyelerin üzerinde güçlü günlük kapanışlar yapmamız gerekiyor. Bunu sağlayabilirsek zaten yeni hedef noktası doksan dokuz bin sekiz yüz, yüz bin seviyeleri olacak ve bence Bitcoin bu seviyelere ulaştıktan sonra eğer bu bölgeleri de kırabilirse yeni zirve noktasına doğru ilerleyebilir. Şu anda, e, çok dip noktalardan alan şirketler var, yatırımcılar var ve fiyat gerçekten çok hızlı bir şekilde toparladı. Baktığımızda ortalama yetmiş dört bin seviyelerinden, yetmiş dört bin altı yüzlerden, e, doksan beş bin seviyelerine kadar yüzde yirmi yedilik bir artış yaptı, e, bir iki hafta içerisinde ve, e, bunun ana sebeplerinden bir tanesi dediğimiz gibi özellikle kurumsal yatırımcıların, e, E T F'lerle birlikte yine Bitcoin fiyatının desteklenmesi ve aynı zamanda, e, yatırımcıların da yine kripto yatırımcılarının da alımlar yapmaya başlaması. Bunların hepsi Bitcoin'in toparlamasında bir etken oldu. Aynı zamanda burada düşen trendin kırılması da FOMO iştahının artmasına sebep oldu ve fiyat bir şekilde yükseldi. yetmiş dört binlerde işte yetmiş üç binler destekledik. Belki aşağılarda altmış sekiz binler, altmış binler, e, korkutucu seviyeler diyorduk ama yetmiş üç bin seviye, seviyelerine bile neredeyse geri çekilme görmedik ve bu bizim için önemli bir unsur oldu. Şimdi gelecek adına da konuşacak olursak, e, bahsetmiş olduğumuz gibi yüz bin seviyesi bence kritik bir eşik olacak ve yüz bin seviyesini aşabilirsek ve bu bölgelerde güçlü kapanışlar yapabilirsek Bitcoin tarafında artık yeni zirve noktaları hedeflenecektir. Kurumsal yatırımcılar bu bölgelerden bile alımlar yapmaya devam ediyorlar ve bu seviyelerden alım yapan büyük şirketlerin ben bin iki bin dolarlık, e, yükselişler için bu Bitcoin'i, e, satacaklarını açıkçası düşünmüyorum. Bu anlamda Bitcoin'e bir gelecek gördükleri kesin ve bu gelecek umarız iyi seviyelere kadar devam eder. Fiyat bazında yatırımcıları mutlu eder diyelim. Ee, olası geri çekilmelerde şu anda doksan beş bin yüz doksan bölgesinde doksan dört bin sekiz yüzlü seviyeler, belki biraz aşağısında doksan üç bin altı yüzlü bölgeler kısa vadeli destek noktaları oluşturabilir. Güçlü bir destek noktası arıyorsak doksan bir bin bölgesi, e, kısa vadeli baktığımızda en güçlü desteklerden bir tanesi diyebiliriz. Onun dışında Ethereum, e, yavaş yavaş o da ayak uydurmaya çalışıyor. Market genelinde, e, bir yükseliş ivmesi hakim. Pek çok altcoin'de düşen trendler kırıldı. yüzde altmış, yüzde yetmiş yükselişler verildi. Ama Ethereum'da o beklediğimiz, e, patlama hala yapılamadı. Burada düşen trendin kırılması bence Ethereum için önemli. E, bunun içinde ortalama iki bin yüz seviyelerine doğru bir kapanış yaparsak bence gayet güzel olacaktır. iki bin yüz dolar bölgesi önemli bir direnç. E, hem de kesişim noktasına da yakın bir bölge olması sebebiyle burada Ethereum'un belki de kurtuluş seviyelerinden bir tanesi diyebiliriz. Daha öncesinde görüyorsunuz destek olarak çalışmış, destek olarak çalışmış, direnç olarak yine çalışmış yükseliş öncesinde. Bu anlamda bence önemli bölgelerden bir tanesi iki bin yüz bölgesini takip edeceğiz. Destek olaraksa bin yedi yüz elli iki bence kısa vadeli en güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi. Onun dışında X R P. X R P tarafında düşen trend kırıldı. Ee, ve baktığımızda aslında fiyat iki nokta otuz altılara kadar neredeyse bir yükseliş yaptı. Bu yükseliş sonrasında bu seviyelerde tutunamadı çok fazla. Görüyorsunuz burada bir kırmızı aralığımız vardı bizim. Ee, bu kırmızı aralığın tam sınırında. Ee, iki nokta yirmi dokuz seviyelerinde, evet iki nokta yirmi dokuz iki yüz bölgelerinde tam bu kırmızı çizginin bittiği yerde kapanış yaptı ve sonrasında buradan bir dirençle karşılaşıp aşağıya doğru geri çekilme yaptığını görüyoruz. Yani yine bu kırmızı bölgenin üzerinde bir kapanış yapamadık. X R P tarafında ilk beklememiz gereken seviye iki nokta yirmi yedi üzerinde bir kapanış, güçlü kapanış ve sonrasında da bu kırmızı bölgenin üzerinde bir kapanış. Bu da ortalama iki yirmi dokuz. Yani burada bizim, e, kırmızı bölgenin üzerinde, tam olarak kırmızı bölgenin üzerinde günlük kapanışlar yapmamız lazım.
E, bunu sağladığımız takdirde zaten iki buçuk seviyeleri ve üç dolarlı seviyeler sonraki direnç noktalarımız. Destek olaraksa kısa vadeli olarak belki burada iki nokta on beşlerden bahsedebiliriz. Olası geri çekilmelerde tepki alabileceğimiz bence noktalardan bir tanesi. Ama eğer bu seviyeleri de kaybedersek iki nokta sıfır dört gibi yine destek noktalarımızın bulunduğu bölgeler var. Aynı zamanda düşen trendin de bu seviyelere yakın olduğunu görüyoruz. Bu anlamda önemli bir nokta diyebiliriz iki nokta sıfır dört bölgeleri. Daha da aşağısında zaten bir nokta doksan altı bölgesi var ama burada düşen trendin yeniden içerisine girdiği senaryoda X R P'de, e, durum gidişat çok pozitif olmaz. Bu anlamda düşen trendi yine yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi özellikle yarın sabah, e, Japonya tarafından gelecek olan faiz kararı önemli ve sonrasında da önümüzdeki hafta çarşamba günü A B D tarafında faiz kararını göreceğiz. Bunların hepsi, e, tabii ki bu aralarda da bazı önemli veriler açıklanacak ama iki faiz oranı kararı şu anda piyasanın beklediği önemli kararlardan diyebiliriz. Ee, onun dışında bu videoda dediğim gibi bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.